Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine kenarlarını yeni tığladığım güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok kolay bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemeniz yeterli. Orada bütün detaylarımı istek üzerine daha önce anlatmıştım, paylaşmıştım. Burası tığlamamın düz tarafı. Şöyle göstereyim. Hemen ters tarafını da göstereyim. Bu şekilde tığlıyorum. İkişer zincir çekerek. Tığlamamı yaparken yazmamın içindeki yeşil çok koyuydu. Bu nedenle Altın Başak 3 numara yeşil ip kullandım. Çimenimi de bu ipimle yapacağım. <clears throat> Diğer renklerim de Altın Başak 89 numara pembe tonu, Altın Başak 466 numara mavi ve Altın Başak 413 numara sarı ip kullanacağım. Kullandığım tığım 22 numara ama dilerseniz 20 veya 21 numara tığ ile de oya yapabilirsiniz. Hemen modelimize başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. <clears throat> Kirpiğimi düğümlüyorum trabzanın önünden. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne. 3 tane trabzanımın önünden sık iğne yaptım. Üstüne 2 zincir çekiyorum. Sonraki tığ battının altından tutturdum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. Minik bir trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğne. Üstüne de 2 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Çiçek yuvaları arasında bu çimenden 5 tane yapacağım ama şu anda anlaşılmıştır diye düşünüyorum. 2 defa anlattık. Hemen çiçek yuvamıza başlayalım. 3 tane zincirimi çektim. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. 2 2 çıktım. Üstüne kirpik yapmıyorum. Yine 3 zincir çektim. Sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Tekrar 1 2 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2 2 çıktım. Burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta biraz önce kirpik yapmadan bıraktığım trabzanımın üzerine 9 zincirimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Burada bir defa doladım. Hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. <clears throat> Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 kere doladım. İkişer, ikişer, İkişer çıktım. Yine iki defa doladım. Yine aynı şekilde. Bu şekilde 5 tane oldu. 2 kere doladım. 6.yı yapacağım. 6 trabzan. İkişer, ikişer, ikişer ama şöyle boy boy oldu. Hep 2 2 çıktık ama biraz çekerek yaptık. Daha uzun oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Aşağıya doğru ikinci sık iğne. 3, 4, 5, 6. Hemen şöyle düzelttim. Bir tane de yuvadan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Çiçek yuvası için geri döndüm. Sık iğne ile yuvadan tutturdum. Üstüne burada yaptığımız yaprağımızın aynısından bir tane daha yapacağız. Bir zincir çektim, bir kere doladım. Hepsini birden çıktım. Bir kere doladım. 2 2 çıktım. Bir kere doladım. 1 2 2 çıktım. 2 kere doladım. 2 2 2 çıktım. 2 kere doladım. Yine aynı şekilde. Bu şekilde hazırladım. Şimdi son trabzanımızı da yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip son trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Burada biraz ip saracağım. Sık iğne sayısını 6'ya tamamlıyorum. Birinci sık iğnemi kirpiğimi yaparken yaptım. İkinci, üçüncü, 4, 5, 6. Şöyle çektim. 7. yuvadan yapıyorum. 1, 2, 3 zincirle de tekrar tığ battığımıza döndük. Çiçek yuvamız bu şekilde oluştu. Şöyle göstereyim. Hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne. Yine 2 zincir çekip sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Çimenim bu şekilde. Şöyle göstereyim. Aralarda 5 tane yapacağım. Hızlı bir şekilde bir tane daha yanına çiçek yuvası yapayım. İki renkle birazdan çiçeğimizin yapımına geçelim. Ben bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Dediğim gibi aralarda 5 tane çimen bıraktım. Şimdi hemen çiçeğimizin yapımıyla devam edelim. Pembe tonundaki ipimi kullanacağım ilk önce. İlmeğimi oluşturuyorum.
Şöyle göstereyim. Şuradaki yaprağımızın ucundan 5 zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştık. Bu yuvadan ipimi tutturdum. 2 defa doladım tığımın ucuna ipimi, geldim çiçek yuvasına. İkişer, ikişer, ikişer çıktım ama çok upuzun yapmadım. Yine 2 defa doladım. Yine ikişer ikişer. 2 defa doladım. Aynı şekilde. Dördüncü trabzanımı yapıyorum şu anda. Üçer üçer, yani üçer üçer çıkıyoruz. Üçlü trabzan olmuş oluyor aslında. Yine 2 defa doladım. Beşinci trabzanımı da bu şekilde hazırladım. Şöyle oldu. Üstüne 2 zincir çektim. Yine 2 defa doladım. Yine 5 tane daha trabzan yapıyorum bu düzende. İkinci trabzanım. 2 defa doluyorum. Üçüncü trabzanım, 2 defa doladım. Dördüncü, 2 defa doladım. Beşinci şöyle oldu. Yine 2 zincir çektim, 2 kez doladım. Şöyle yandaki halkadan 2 2 çıktım. Tekrar dördüncü trabzanımı yapıyorum. En son yine ikişer ikişer çıktım. Beşinci trabzanım oluştu. Buradan hemen diğer yaprağımın ucuna sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. 8 zincirle şu birinci iki zincir çekerek bıraktığım boşluktan ipimi tutturdum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. İkinci boşluğumdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Şurada sık iğne yapmıştık. Hemen şöyle sık iğnemizin önünden girerek yapalım. Tutturduk. Üstüne bir zincir çekiyorum. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta sık iğne ile 8 zincirimin altından girdim. 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğne. 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğne, 2 zincir. Bir sık iğne, 3. kirpik, 2 zincir. Bir sık iğne, 4. kirpik. 5 6, 2 zincir, bir sık iğne, 7. Şöyle 7 tane kirpik yaptık. Hemen yan taraftaki 8 zincirimize de yine sık iğne yaparak giriyoruz. Yine ikişer zincir, birer sık iğne yaparak 7 kirpik daha yapacağız. Birinci kirpiğimi yaptım. İkinci kirpik, üçüncü, 2 zincir çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. Dördüncü. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan tarafa geçtim. Yine sık iğne ile 7 tane kirpik yaptıktan sonra ikinci kirpiğim, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7. Hemen şuradan sık iğne yapmıştık. Buraya yaprağımızın ucuna tutturmak için. O sık iğnemizin önünden girdik. Bir tane sık iğne de buraya yaptık. Bir zincir çektim üstüne. Burada ipimi kesiyorum. Ben şimdi diğer çiçeğimi de yapayım arkadaşlar. Ondan sonra ütüleyip iplerimi yakıp size son halini göstereceğim. Oyamın çiçeklerini yaptım arkadaşlar. Bu şekilde, bu sıklıkta oluyor. Zaten çok iri modelde sevmiyorsanız bu model gayet güzel oldu. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf bekliyorsanız eğer Instagram'da Oya Hanım sayfamda yakın plan fotoğraflarımı paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.